Hayırlı günler hanımlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bugün sizlere çok güzel kum boncuklu anne tülbenti modeli göstereceğim. Evet hanımlar, beyaz ipimi alıyorum. Tığ batısını iki zincir yaparaktan hazırladık hanımlar. Herhangi bir tığ batı model göstermek için hazırlamışım. Herhangi bir tığ batının içine sabitliyorum. Bir zincir yapıyorum ve modelimiz için şöyle kurşun bir kalem lazım olacak hanımlar. Bir zincirimi çektim, örümceğimi uzatıyorum, kaleme sabitliyorum. Tekrar aynı tığ batının içine ipimi alıyorum ve sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum, hemen yandaki tığ batının içine sabitledim. Bir zincir çekiyorum, örümceğimi genişletip kaleme geçiriyorum. Tekrar aynı tığ batının içine sabitliyorum ipimi, bir zincir yapıyorum. Hemen yandaki tığ batının içine sabitledim. Bir zincir çekiyorum, ilmeğimi genişletip kaleme sabitliyorum. Aynı tığ batının içinden ipimi alıyorum, sabitliyorum, bir zincir çekiyorum. Hemen yandaki tığ batının içine sabitledim. Bir zincir çekiyorum, ilmeğimi genişletiyorum, kaleme sabitliyorum. Aynı tığ battığın içine ipimi sabitledim. Bir zincir çektim. Yandaki tığ batının içine sabitledim. Bir zincir çekiyorum, ilmeğimi genişletiyorum, kaleme sabitliyorum. Tekrar aynı tığ batının içinden ipimi aldım. Bir zincir çektim. Yandaki tığ batının içine sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi genişletip kaleme sabitliyorum. Aynı tığ batının içinden tekrar ipimi aldım. Bir zincir yaptım. Yandaki tığ batının içine sabitledim. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi genişletiyorum. Kaleme sabitliyorum. Aynı tığ batının içinden tekrar ipimi alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Hemen yandaki tığ batının içine sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi genişletip kaleme sabitliyorum. Tekrar aynı tığ batının içinden geç sabitledim ipimi. Bir zincir çektim. Yandaki tığ batının içine sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi kaleme sabitliyorum. Evet hanımlar, tığ batısını yaptıktan sonra ikinci sıramız böyle devam edecek.
Aynı tığ battığın içinden ipimi alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Hemen yandaki tığ battığın içine sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi genişletip kaleme sabitledim. Aynı tığ battığın içine tekrar sabitledim. Bir zincir çektim. Yandaki tığ battığın içine sabitledim. Bir zincir çekiyoruz. İlmeğimi genişletip kaleme sabitliyorum. Tekrar aynı tığ battığın içine sabitledim. Bir zincir. Yandaki tığ battığın içine sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi genişletip kaleme sabitliyorum. Aynı tığ battığın içine sabitledim. Bir zincir çektim. Hemen yandaki tığ battığın içine sabitliyorum. İlmeğimi genişletiyorum. Tığ battığın kaleme sabitliyorum. Aynı tığ battığın içine tekrar ipimi sabitledim. Bir zincir yaptım. Yandaki tığ battığın içine sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi genişletip kaleme sabitliyorum. Aynı ilmeğinden bir zincir çektim. Tekrar yandaki ilmeğin içine sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi genişletip kaleme sabitliyorum. Evet hanımlar. İlk yapım aşaması böyle devam edecek. Tekrar hatırlatayım size. Ben bir kenarı bitirmeden diğer kenara geçmiyorum. Evet hanımlar, ipimi kesmeden şöyle tekrar aynı tığ batın içine sabitliyorum. İlmeğin boyunda bir örümcek çekiyorum. Ve ben ilmeklerimi kalemden hepsini çıkarmıyorum. Tek tek çıkarıyorum. Bu model olduğu için hepsini çıkaracağım. Şöyle göstereyim ilmeklerimi. Evet, bir örümcek çekmiştik hanımlar. İlk ilmeğinin ucuna sabitliyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Tekrar ikinci ilmeğimizi düzeltelim. İkinci ilmeğin ucuna sabitledim. 1, 2 zincir çekiyorum. İlmeğimin ucuna sabitliyorum.
1 2 zincir çekiyorum. Tekrar ilmeğin ucuna sabitliyorum. 1 2 zincir, ilmeğin ucuna sabitliyorum. 1 2 zincir, ilmeğin ucuna sabitliyorum. 1 2 zincir çekiyorum. İlmeğin ucuna sabitliyorum. 1 2 zincir çekiyorum. İlmeğin ucuna sabitliyorum. 2 zincir, ilmeğin ucuna sabitliyorum. 1 2 zincir, ilmeğin ucuna sabitliyorum. 1 2 zincir, ilmeğin ucuna sabitliyorum. 2 zincir, tekrar diğer ilmeğimizin, her iki ilmeğin arasında 2 zincir oluyor hanımlar. İlmeklerimizi de düzeltelim. Şöyle 1 2 zincir, tekrar diğer ilmeğin ucuna sabitliyorum. 1 2 zincir, diğer ilmek, yandaki ilmeği sabitliyorum. 2 zincir, son ilmeğimizi de aldım. 1 2 zincir çekiyorum hanımlar. Modelimi tekrar çeviriyorum. Şu aradaki zincirin içine sabitliyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. Arada bir tane böyle iki zincir boş bırakıyoruz. Daha bir doluyorum. Arada bir tane boş bırakıyoruz. İkinci aranın arasına sabitliyorum. Bir çıkardım. 2 2. Bir zincir çekiyorum. Bir zincir çektikten sonra 3 boncuğumu alıyorum, sabitliyorum. Şöyle sabitliyorum ve şu trabzanın arasına sabitledim. 1 2 3 tane sık iğne dolduruyoruz ve tekrar aynı aranın içine sabitledik. 1 2 3 zincir çekiyorum. Tığa bir doluyorum. Bir aralık boş bırakıyorum. İkinci aralığın içine sabitliyorum. Bir çıkardım. 2 2. Bir zincir çektik. 3 boncuğumu alıyorum.
Şöyle boncuklarımızı sabitledik. Şu trabzanla zincir arasına sabitliyorum. 3 tane sık iğne ile aşağı gidiyoruz trabzanın üstünden. 2, 3. Aynı aranın içine sabitledik. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığa bir doluyorum. Bir boşluk bırakıyorum. İkinci boşluğun içine sabitliyorum. Bir çıkardım. 2, 2. Bir zincir çektim. 3 boncuğumu alıyorum. Şöyle sabitledik. Tekrar trabzan arasına sabitliyorum. 3 tane sık iğne dolduruyorum. Dördüncü sık iğnemizi aynı yuvanın içine sabitledim. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Ta bir doluyorum. Bir boşluk bırakıyorum. İkinci aranın içine sabitliyorum. Bir çıkardım. 2, 2. Bir zincir çekiyorum. 3 boncuğumu aldım. Sabitledim ve trabzanla zincirin arasına sabitliyorum. 3 tane sık iğne dolduruyorum. Dördüncü sık iğnemizi yuvanın içine sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığa bir doladım. Bir boşluk bırakıyoruz. İkinci boşluğun içine sabitliyorum. Bir çıkarım. 2, 2. Üçüncü yapım aşaması da böyle devam edecek hanım. Boncuğumuzu sabitledik. Trabzana sabitliyoruz. Bir sık iğne, 2, 3 tane sık iğne yapıyoruz. Aynı boşluğun içine sabitliyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Daha bir doluyor, bir boşluk bırakıyoruz. Hemen yandaki boşluğun içine sabitliyorum. Bir çıkardım. 2, 2. Bir zincir çekiyoruz. 3 boncuğumu aldım. Şöyle boncuklarımızı sıkalım, sabitleyelim ve trabzan içine sabitledik. 3 tane sık iğne dolduruyoruz. 2, 3. Aynı boşluğun içine sabitliyoruz.
1 2 3 zincir çekiyoruz. Daha bir doluyoruz. Bir boşluk bırakıyoruz. İkinci boşluğun içine sabitliyorum. Bir çıkardım. 2 2. Bir zincir yapıyorum. 3 boncuğumu sabitledim. Trabzanın arasına 3 tane sık iğne dolduruyorum. Dördüncü sık iğnemizi aynı boşluğun içine sabitliyoruz. Evet hanımlar, modelimizin yapım aşaması böyle. Size göstereyim. Bitirmiş olduğum tülbenti size ütülenmiş halini göstereyim hanımlar. Şöyle çok güzel bir model. Yapanlara kolay gelsin diyorum. Tekrardaki videoda görüşmek üzere.